Aydın'da iklimlendirme sistemleri alanında faaliyet gösteren bir firmayı ve firma sahibi Özgür Nail Şen'i tanıyoruz.
Ben Özgür, 28 yaşındayım. Yaklaşık 5 yıldır da şirketin kuruluşu var. 4 yıldır da yaptığımız sektörle alakalı bu sektörün içerisindeyiz. Daha öncesinde danışmanlık yaptık, hasar danışmanlık. Daha sonra bu sektöre geçiş yaptık. Genç girişimci olarak hedeflerimiz var. Devam ediyoruz yani.
Çok güzel. Şirket ortakları olarak iki kardeşsiniz. Bu faaliyetleri iki kardeş olarak sürdürüyorsunuz ama ben öncelikle sektörün başlangıcına döneceğim.
Evet, doğrudur. Hı hı.
Nasıl giriş sağladınız bu sektöre? Danışmanlıktan sonra nasıl oldu?
Danışmanlıktan sonra, yani yaptığımız danışmanlık aslında şimdi ticari olarak baktığımız zaman bizi çok tatmin etmediği için o sektörü bıraktık. Bıraktıktan sonra bir iki aylık bir periyotta bir dinlenme, kafa izni yaptık yani daha doğrusu kendimize. Daha sonra sevdiğimiz bir abimiz var. Bize vesile oldu diyebilirim yani. Birazcık umut ışığı yaktı. O da geçmiş tecrübelerinden kaynaklı. O şekilde başladık. Sonra gelişe gelişe her geçen gün kendimizi update ede ede de bu noktaya kadar geldik.
İklimlendirme sistemleri arasında hangi hizmetlerin verildiğini ve firmanın gelecek hedeflerini Özgür Nail Şen'den öğreniyoruz.
Ana faaliyet konumuz iklimlendirme, yani ısıtma, soğutma. Soğutmanın perakende kısmındayız ama ısıtmada katı yakıtlı kalorifer sistemleri, doğalgaz sistemleri, mekanik tesisatlar çatısı altında. Burada montaj kısmı da var tabii. Montajın içerisindeyiz. Soğutmada da perakendesini yapıyoruz.
Çok güzel. Arkamızda şirkette tabii ki de bir ekibimiz var burada.
Hı hı.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz? Aynı zamanda bu kurulum montaj aşamaları nasıl ilerliyor?
Yönetim haricinde 5 kişilik bir kadromuz var. İlk önce teklif veriliyor. Müşterimiz bize geldiğinde tekliflendiriyoruz. Yani fiyatlandırma çalışmaları yapılıyor. Daha sonra teklif eğer ki olursa, anlaşılırsa sözleşme yapılıyor. Daha sonra da malzeme konusu halloluyor. Ondan sonra da direkt montaj kısmına geçiliyor yani.
Süper. Peki bu anahtar teslim dediğimiz durum, yani teslimat süresi, kurulum vesaire ne kadar zamanda bir aşama alıyor?
Hı hı. Şimdi sıfırdan yapılan yapıda inşaat projelerinde ilk önce altyapısı olarak sıvı tesisat bölümleri yapılıyor. Daha sonra kaba bittikten sonra doğalgaz ve ısıtma şeyine geçiliyor. Yani yaklaşık sıfırdan yapılırsa bir iki aylık, 3 aylık bir periyoda girmiş oluyor. Ama oturulan bir daire olursa bir iş günü içerisinde Isıtma olarak kalorifer tesisatı olsun, doğalgaz tesisatı olsun, montaj kısmı bir günde bitiyor, yani teslim ediliyor.
Çok güzel. Biraz da sonrasını konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Bakım onarım konusunda. Çünkü bilindik markalarla çalışılıyor aynı zamanda burada bir servis olarak.
Hı hı. Evet, doğrudur. Hı hı.
Tamamen bakım onarım kısmı garanti kapsamını konuşacak olursak müşterilere ne gibi çözümler buluyoruz?
Hı hı. Şimdi şöyle, kullanılan ürünler zaten yani fabrika çıkışları garantili ürünler olduğu için biz montaj kısmında müşterimize verdiğimiz garanti süremiz, montaj kalorifer tesisatı, doğalgaz tesisatının yapılarında 2 yıllık bir garanti süremiz, 2 ve 3 yıl arasında değişkenlik gösteriyoruz tabii yapının durumuna göre. İşçilik konusunda ve montaj kısmında 3 yıla kadar garanti süremiz var yani yaptığımız tesisatta.
Harika, süper. Peki bölge olarak konuşacak olursak hangi bölgelere hizmet veriyoruz?
Merkez olarak şu anda Kuşadası'nın merkezimiz burası. Aynı zamanda da Ege bölgesinin ulaşabilecek olduğumuz yerlere kadar hizmet vermeye çalışıyoruz. Perakende de Türkiye'nin 81 vilayetine kadar gönderim sağlayabiliyoruz. Katı yakıtlı kazanlar olsun, kombi olsun, klima olsun. Bunlar yani zaten açık bir pazar olduğu için yani talep gelirse yardımcı olmaya çalışıyoruz. Birinci önceliğimiz PEKHAN Grup olarak dürüstlük. İlk ilkemiz. İkincisi Kuşadası'nın yerli firmasıyız. Yerli firması olduğumuz için önceliğimiz Kuşadası diyebilirim. Yaptığımız işlerimizin her biri referansımız olduğu için doğru ve net bir şekilde adım atıyoruz. Yani insanların bizi tercih etmelerindeki en büyük etken zaten burası bir aile şirketi. Aile şirketi olduğu için buranın halkı birazcık da buna bakarak bize geliyor.
Aile firması olduğunuz için oluşturmuş oluyorsunuz.
Evet.
Kalite ve güveniniz de zaten cabası olarak ardı arkasına gelmiş oluyor. Peki izleyicilerimiz sizlere ulaşım sağlamak istedikleri zaman, sektörünün öncü isminden yardım hizmet almak istedikleri zaman nerelerden ulaşım sağlayabilirler sizlere?
Ya sosyal medya hesaplarında zaten nerede bizim reklamlarımız var. Buradan ulaşım sağlayabilirler. Telefon numaralarımızdan da ulaşım sağlayabilirler.
Çok güzel. Ben arkada bırakmış olduğunuz bir tabii ki de geçmiş serüven var.
Hı hı.
Bakıldığı zaman sektörde bir başarı var. Bu başarı öyküsünü dinlemek istiyorum sizlerden.
Hı hı.
Hem de ileriye dönük hedefleriniz neler? Bunu merak ediyorum.
Ya öncelikli olarak ben genç arkadaşlarıma ve benim yaş grubumda olanlara bir işe girecek olduğunda, ticarete girecek olduklarında en net söyleyebilecek olduğum şey şu. Parayı ikinci planda tutsunlar, hedeflerine ve başarılarına odaklansınlar ve asla ve asla umutlarını kaybetmesinler. Bu çok önemli bir şey.
Çok güzel. Peki ileriye dönük hedeflerimize geçecek olursak söylemek istediğiniz nelerdir?
İleriye dönük hedeflerimizde kendilerine bir yol haritası çizsinler. Çizdikleri yol haritasında da ve basamak basamak. Şimdi kısa vadede başarı, uzun vadede başarısızlık getirir. Kısa vadede bedel, uzun vadede başarı getirir. Yani buna endekslerlerse kendilerini, bu şekilde düşünürlerse başarılı olacaklarına inanıyorum. Şimdi merkez olarak Kuşadası'nın merkezindeyiz ama doğalgaz ve yapı olarak Davutlar olsun, Güzelçamlı olsun. Biz burada zaten şubeleşmeye gitmek istiyoruz. Aynı zamanda Aydın merkezi ve İzmir merkezi olarak ileriye dönük hedeflerimiz var. Bu sektörle alakalı, yani ısıtma ve soğutma ile alakalı bu şubeleşmemiz var. Ama ileriye dönük hedeflerimizin en başında yapı yapmak, yani inşaat sektöründe müteahhitliğe adım atmak. Tabii istediğimiz ciroları yakalarsak olacak olan şeyler bunlar.
Bununla beraber burada röportajımızı sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Kaliteli işlerden yararlanmak istiyorsanız sizi firmamıza bekliyoruz. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Her geçen gün bir şey update edildiği için biz bu update'e ortak oluyoruz. Her geçen gün kendimizi yeniliyoruz. Sektörümüzle alakalı bütün bilgileri kendimize topluyoruz ve müşterilerimize en iyi hizmeti, en doğru hizmeti dürüst bir şekilde nasıl aktarabiliriz, bizi daha çok nasıl tercih edebilirler, bunun doğrultusunda ilerlemek istiyoruz.